Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte oyunda otuz elmas otuz elmasa biliyorsunuz dükkanda kostüm satılıyor. Onlardan altın barley'i aldım. Bandita Shelly vardı. Onu çok beğenmedim. Altın barley'i aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altın barley'i de şöyle göstereyim. Şimdi tekli maça gireceğim. Altın barley'imizle. Sen de güzel bir kostüm. Aldım otuz elması. Daha e, Broxile'yi de alayım seksen elmasla. Hemen şunu atalım. Barley ile oynamayalı oynamayalı sev, e, sevgimi yitirdim Barley'e karşı. Çünkü hani güçsüz bir karakter sanıyor insan. Yani Brawl Stars oynayanlar bilir zaten. Barley güçsüz karakter. Yani ender bir karakter. Yani. Hadi hadi hadi. Hadi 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 Jackie. Hadi Jackie evine. Yolladım. Sen benden kaçacağını mı sandın? Yiğit babanın azabından kimse kaçamaz. Evet arkadaşlar, şurada Jack vardı. Gitmiş mi? Tamam, Jack öldü. Hemen Bull'a da bir bakalım. Bull adam sen gelirsin. Bak ulti atacağım. Ulti atmak zorunda bırakmayın abi ya. Hadi bakalım Bull. Gel şimdi. Sıkıştırırım ki ben seni. Hadi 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 at. Attım. Onu al. Onu aldım. Evet arkadaşlar, onu da aldık. Altın Barley gerçekten de güzel bir kostüm. Hemen şunu da alalım. Hemen onu, onu Shelly aldı. Sonunda Shelly kalması beni üzdü. Ve birinciyiz arkadaşlar. Altın Barley ile. Gerçekten de sevdim altın. Arkadaşlar altın Barley'i almada iyi mi yaptım kötü mü yaptım yorumlara yazın arkadaşlar. Yani ben seviyorum altın Barley'i. Hemen artı on kupamızı da alacağım. üç yüz yirmi kaç kalmış? Büyük kutuyu almamıza seksen. seksen biriktiririz ya. Yarın da oynarım. Evet arkadaşlar, alt, alt, altın Barley bakın şurada dükkanda vardı zaten. Piper'ı ben çok beğenmiyorum. Hani Piper'ı oynamayı da sevmiyorum. Sadece uzaktan vuruyor.
E, Brock Sally'yi de alacağım. Bu Shelly'yi beğenmedim ya. Zaten Shelly'm on beş rütbe. Gerek yoktu. Ben de buradaki altın barley'i aldım. İyi mi yaptım kötü mü yaptım yorumlara yazarsınız arkadaşlar zaten. Bir maç daha atalım. Altın barley ile. Videoyu kapatınca kesin daha oynarım altın barley ile. Hemen şuraya atalım. Bazen yanlış yerlere atabiliyor Barley. Hemen alalım şunları. Dört tane var. Aa, Poco. Poco bak ikimiz de enderiz. Yapma. Evet arkadaşlar. O Rico. Ricochet daha mı iyiydi? Yani Ricochet daha iyi ya. Hadi. Hadi bakalım. Shelly gel buraya. Shelly gel buraya. Shelly Shelly. Shelly ben attım. Ben sana dedim. Oo. Onu aa, hadi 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 hadi. Onu alma, onu alma, onu alma. Kötü oldu. Kötü oldu. Allah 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 Allah. Allah. Evet arkadaşlar, orada Rose vardı. Aldım o Rosa'yı. Evet arkadaşlar, öldü o. Evet arkadaşlar, altın barley ile yine birinci oldum. Gerçekten de sevdim arkadaşlar altın barley'i. Yani ben bu görevi de tamamlarım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.